Babel'e doğru. Morozcuk. Taç Galatasaray'ın. Nagatomo. Ceza sahası içine doğru Andone, ters bir kafa. Ters bir kafa top ağlarda. Abarun ve Talbi. Talbi ters bir kafa. Galatasaray 1-0 önde. Ömer sol kanada Babel. Babel tekrar Ömer'e doğru. Ömer. Meniak uzaklaştırdı. Atak devam ediyor Şener. Şener çevirdi. Hakeme baktı, penaltı. Penaltı. Elle oynama diyor Abdülkadir Bitigen, penaltı. Babel. Babel geldi. Babel golü attı, 2-0. Babel. Babel. Galatasaray 2-0 önde. Şut düşüncesi Muslera. Boldrin. Serbest vuruşu kullandı Boldrin. Muslera. Tek yumruk. Boldrin. Oğuzcan. Metri. Şimdi orta. Atak devam ediyor sol kanattan. Meniak pasını verdi. Şut pozisyonu Luyindama. Omar Aminu. Topla birlikte döndü Aminu. Şimdi pasını verdi. Ceza sahası içi. Şut pozisyonu Muslera. Meniak hücuma çıktı. Muslera. Abarhun. Luyindama. Umar Aminu. İkinci pozisyon dışarıya. Meniak. Sola Babel'e. Babel şimdi pasını verdi. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Sağlık görevlilerini hemen çağırıyor. Andone hakem oyunu durduruyor. Talbi sarı kart. Sarı kart Fatih Terim'e. Abdülkadir Bitigen. Boldrin vurdu Muslera. Kaleyi yokladı Boldrin. Muslera.
Emre döndü. Kaleye baktı Emre, Tarık. Emre Mor ve Tarık'ta kalıyor top. Seri. Mariano tek top oynadı. Ceza sahası içi Emre. Emre Mor. Out'a gidiyor top. Mariano. Mariano. Sekiyor top, Jimmy Durmaz. Hakem korneri gösterdi. Pozisyon. Jimmy geldi. Morozyuk. Emre kullandı kafa. Son anda Tarık. İkinci pozisyon. Yan ağlarda kalıyor Andone. Hakem penaltıyı verdi. Ama şimdi de yardımcısına döndü. Offside. VAR'dan gelen görüntü, topun ayaktan çıktı an. Galatasaray 2-0 kazanıyor.